Little mama, show me how you move it. Go ahead, put your back into it. Do your thing like it ain't nothing to it. Shake, shake, shake that ass.
Arkadaşlar videoda benim sesimden dolayı bir problem var. Bu tamamen benim mikrofonumdan kaynaklanıyor. Bundan dolayı benim sesim az çıkıp diğerlerinin sesi çok çıkıyor videoda. Bu problemi en yakın zamanda çözeceğiz. Şu anda bilgisayarı yeni aldım. Bir hafta olmadı bilgisayarı alalı ve ben bu problemi daha çözemedim. Yeni mikrofon aldım. Yeni ekipmanlar aldım ve hala bunların driver'ını bulmuş değilim. Yakın zamanda bütün problemleri çözeceğim. Şu anlık siz de biraz sabredin. Birkaç video düzelir. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sinan ve bugün yanımda yine Ahmet ve Batu var. Hep beraber Minecraft Survival serimize devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Ahmet bir kapat. İkinci bölümdeyiz.
Alındım.
Lan oğlum bir kapat. Allah'ını peygamberini seversen bir kapat. O zaman en son biz ne yapmıştık?
Kanka tarla yapıyorduk. Tarlayı şey yaptım ama.
Sen ekmiştin mi tarlayı?
Aynen ektim biraz ağaç tohum şey ot keselim yerde kanka.
Tamam, ben en son ot kesiyordum.
Kemik var mı kemik sizde kemik?
Bende kemik var. Bakayım 5
Ben bıraktım iki tane kemik.
Kanka onu yere şey yap.
5 tane var. Al.
Yo yo yo. At bana.
Al.
Aynen.
Sen yün buldun mu?
Batuhan'a verdim.
Tamam, ben sana veririm.
Neyi verdin bana?
Üç tane, iki tane yün verdim. Sende bir tane vardı dedim.
Ben sana dedim peki ben sana ne dedim?
Sen benim yaramı.
Bak işte bak.
Savaşmayı sevişin gençler.
Of, ben inek cennetine düştüm.
Aa Ahmet cennete mi gittin?
Allah rahmet eylesin.
Başım sağ olsun.
Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal etmiyor.
Beyler deriyle ne yapılıyor?
Ebenin avradınız.
Ben alayım mı derileri?
Şey yapıyorduk en son.
Kanka kask zırh yapıyorsun.
Hani zırh. Bir de taş zırh daha iyi biliyor musun?
Tohum çıktı bayağı.
Ahmet sen bir saattir yün mü arıyorsun lan? Burada 50.000 tane koyun var, Allah belanı versin.
O tavuklar var. Tavukları da keseyim.
Tavukları kesme lan, topla lan gerizekalı.
Mal çok uzaktayım.
Parada mı? Ha tarlada.
Tarlada diyorum ya. Lan öldüm lan.
Kanka var yer. Nerede öldün sen?
Ha. Dur dur geldim, evdeyim.
Beyler şey olan var mı ya? Neydi lan o? İp. Örümcekten düşen var ya.
Bende var. Bir tane.
Ne kadar var?
Bir tane var.
Ben chest'e koydum.
Ben balık tutuyorum beyler.
Olta mı yaptın?
Aynen.
Vay be.
Bak chest'te tamam mı? Çok önemli bir şey. Bayağı şey koydum tamam mı? Bir şey alıyorsunuz alırken söyleyin şunu alıyorum diye tamam mı?
Tamam.
Sonra arayamayalım yarım saat.
Bunu Ahmet'e söyle.
<laughs>
Bunu Ahmet'e söyle lütfen.
Beyler ben burada ineklerin soyunu tükettim.
Doğru ha.
Mal onları çiftleştirsene. Ahır kur ahır. Bitirme inekleri.
Oğlum çok uzaktayım diyorum. Ne diyor bu mal?
Lan biz de oraya kurarız oğlum. Oradan Erdoğan müziği mi çalıyor?
<laughs> Evet, Erdoğan balkon konuşması yapıyor şu an.
Niye yapıyor ki?
Johnny'nin yaş günüymüş bugün.
Şöyle ikincisi.
Johnny Sins babanın yaş günü kutlarım.
Her daim takipçisiymiş onu diyor. Eliyle bir şeyler yapıyor, anlayamadım.
Johnny benim büyük can yoldaşım. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu ağaç çok güzel duruyor lan burada. Neden öyle?
Siz kimden bahsediyorsunuz lan?
Yaramı. Batuhan teknoloji gerisinde kaldı.
Kimden?
Lan sakın sakın sakın. Anam. Batu şuraya çık.
Bu ağacı ellemeyin, tamam mı? Bu ağacı ellemeyin.
Batu.
Batuhan açlıktan ölmüyor değil mi?
Öldü.
Ölünüyor tabii salak.
Zordayız. Hardcore. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sinan.
Batuhan 28 tane şey buldum. Deri. 64 tane et buldum.
Oo helal.
Yarami.
Titriyeyim.
Ya gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor. Go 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 go, rush rush rush. Kabaye kabaye. Batu Ahmet su getirin.
Ne lazım?
Batuhan balık korkutayım mı lan? Vaa. Lan nereye gidiyor?
Hasret geldi gel.
Ahmet Allah'ını seversen yapma ya.
Ahmet sussana gerizekalı.
Götoş.
Tövbe ya tövbe ya.
Aman okudum şevaşesi.
Aman okudum.
Yarak kafalı.
Oğlum.
Oh yeah. Ektim dedi.
Sen hayır. <laughs>
Ahmet seni sikerim ya.
Ahmet gelsene şuraya. Neredesin Ahmet?
Oğlum et topluyorum. Aç mı kalan?
Ben gidip balık tutuyorum ya. Yerim yemişim şeyini.
Lan gece oldu mallar ne bu? McDonald's hoş geldiniz Yarami.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yakınsa.
Hoş geldik, hoş geldik.
Mel.
Sen videoda mısın şu anda?
Evet yaram. <laughs> Yeni açtı <laughs> Kim?
Aa hani ölünmüyordu?
Al işte. Kim dedi ölünmüyor diye.
Lan ölü dedik ya lan biz geri zekalı.
Salak.
Alın et getirdim size.
Batu.
Doya doya yiyin.
Ahmet ben şu 14'lük et alıyorum. 14'lü.
Al.
Alttaki etler benim.
Beyler ben yarın sabah uyan
Aa bende yay var lan.
Bende de var. Ama benim canım bayağı az.
Benimkinin ortalarda.
lan yatıp kalkalım şeye gidelim. Mağara falan bulalım.
Oğlum önce bir açlık sorunumuzu gidelim beyler.
Aynen.
Tarlayı yapalım bir.
Tarla değil mi?
Hı hı.
Yapalım. Şu ağaç çok güzel durmuyor mu ya?
Oha oha.
Tam. Batuhan.
Ha.
Sinan gelsene. Baksana şuna abi.
Abi biliyorum çok 10 numara olmuş o ağaç. Lan orada ot çıkıyor.
Onun
Lan sarmaşık keselim. Sarmaşık Sarmaşık kökünden alın beyler.
tam ortasına. Aa, çok güzel olmuş ama.
Ben yaptım onu.
Aman akıllı.
Beyler buranın akıcılığını kim bozdu?
Ben.
Onu sikeyim. Ne?
Çok zor oluyor böyle ilk çıkması. Merdiven yapalım şuraya.
Dur dur şöyle yok ya. Aynen ya, böyle zombiler çıkar. Yok yok lan, o türlü zombi de çıkar.
Oğlum iyi de biz bir saat bile uğraşıyoruz.
Beyler 14 tane şey yapıyorum.
Şey mi?
13 tane kazma.
Zırh da yapsana.
14 tane 14 tane kazma yapıyorsun.
Yeter mi ki 30? Aslında ben buraya yol yapmıştım lan Sinan.
Ahmet bunu şey mi yapsak ya? Tahta merdiven mi yapsak? Hani şey var ya, el merdiveni. Elle tırmanın.
Yaptım yaptım bak yol yaptım. Aha zombi de çıkıyor.
Hadi gelin, hadi yatalım, hadi gelin yatalım.
Şimdi
Bir dakika ben şu zombi
Tamam sus sus, hayır sus, hadi yatalım.
Ne oluyor lan?
bana yatak yaptın mı sen?
Ben sana yapmadım. Ama bende yün var.
Ahmet bir şey Ahmet.
Oğlum ben et toplamaya gidiyorum.
Ahmet. Ahmet.
Bu mal hala uf diyor. Sikeceğim senin uflamanı.
Beyler Batu kapıyı kapat, içeri gir. Zombiler geliyor. Uyutmayacaklar bizi. Ahmet çabuk.
Gelsinler.
Ahmet uyutmazlar.
Ben tek ederim.
Uyutmazlar yavrum, çabuk içeri gel. Gel. Herkes yatağına geçsin. Sen yatağına yattın bak.
Benim yatağım yok.
<laughs> Ahmet yatağı yok.
Sorun bu işte.
Ahmet, Ahmet beni koru, Ahmet beni koru. Zombiler bana saldırmasın. Koru beni. Tamam.
Tamam tamam.
Koru beni, yatağa geç.
Ne koyduğumun oğlu.
Bu çift. Ahmet bir çık kız.
Ahmet kapat.
Ben niye senin yatağında doğuyorum lan Sinan?
Sen benim yatağıma mı yattın lan?
Onun yatağına attıysan.
Gitme. Ahmet gel. Ahmet, evet.
Ahmet kapat şunu ya.
Ahmet, Ahmet al yatağını, Ahmet al yatağını. Beyler Batuhan içeri gir, herkes yatsın. Batuhan içeri gir. Gel kaç. Batuhan gel, Batuhan gel. Gir, ben seni koruyorum. Gir lan yarram. Batuhan yat, doğru yatağına koş.
Tamam tamam.
Koş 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 koş. Götüne girdi.
Hadi bak hadi uykusum şey açlığı mı artacak hadi.
Beyler bence benim odama gelin. Hem daha uzun.
Uyu lan Ahmet.
Hadi hadi yatın ya.
Ben yattım. Yatmayan var mı?
Ahmet sen yattın mı?
Tamam beyler, sabah oldu.
Hadi gidiyoruz mu şey yapmaya?
Mağara mı?
Şey aynen.
Ekipmanımız yok.
Ben yanıma bütün yemekleri alıyorum tamam, bir sürü yemek var oğlum, nasıl yok yemek?
O zaman şey, ben biraz taş, kazma yapayım kendime.
Ya aşağıdaki şu ibneye bak ya. Ağacın altına girmiş ya.
Oraya bir tane golem.
Dur dur bekle, ben onu çıkartacağım oradan dur.
Aa beyler buldum. Oraya bir tane golem bağlayalım.
Golem yapacak güç de değil şu anda.
Ya, değiliz ama yapınca oraya bir tane golem koyalım. Gelenin belasını siksin.
O yanacak yanacak o yak yanıyor yanıyor. Gel buraya gel, kaçma.
Kutu var bende.
Demirden kılıç yapayım mı?
Demirden kılıç mı yapacaksın? Oğlum demiri boş harcama lan.
He.
Önce maden yapalım. Beyler. Madeni şu alttan girelim mi?
Kanka dur bekle.
Şu alttan maden.
Herkes yanına eşyasını alsın bir.
Bende et var mı? Ben et var.
Ben yay alıyorum. İki tane de ok alıyorum.
Batu, Batu. O aşağıdaki fırında 14 tane et vardı.
Heh.
Onu sen mi aldın?
Aldım aldım, hepsini aldım ben.
Bana versin.
Hepsi bende.
Tamam sen aşağıda bana verirsin onu, tamam mı?
Batuhan bir tane fırın al yanımıza. Orada çünkü acıkırız.
Orada yaparız oğlum fırını.
İyi.
Aynen orada yaparız sonra.
Kaç tane?
Kömür alayım mı?
O zaman
32
Kömür
crafting table
tane.
al.
yanıma alıyorum ben.
Lan onu orada yaparız. Canlı yapamayız. Al onu.
Ben nasıl yapamayız? Yapamayız onu.
32 tane kömür aldım ben o zaman yanıma.
Meşale alın meşale, kömür değil meşale alın.
Tamam bende meşale var. Sıkıntı yok meşale.
Ben kömür de bende var.
Biraz yanınıza odun alın. Bir dakika beyler, ben bir envanteri boşaltayım ben.
Ben de biraz
Fullmüş benim.
biraz et desteği al.
Benim envanter fullmüş, ben boşaltayım ben. Oğlum senin yapacağın yolu sikeyim ben. Bu ne? Lan ikişer ikişer atlamış yolları.
Hadi gidelim hadi gidelim.
<laughs> Dur daha hazır değilim.
Bir dakika dur, ben envanteri boşaltayım. Hazır değilim mi?
Tamam sus hayır hayır.
Beyler ben bu taşları bırakayım mı?
Batu benim etleri versene bana 14
60
Ha ne?
tane. Benim 14 tane 14 tane et versene bana. Açlıktan gebereceğim şimdi açlıktan.
Ben
lazım.
al yeter sana.
Lan burada 10 tane var.
Ya of.
Tamam tamam kalsın.
Allah.
Al kalsın ya, yok haram olsun.
İyi tamam o zaman. Paramız paramız paramız.
Haramuz. Lan bu balık zehirli, bunu niye tuttunuz?
Kendi geldi oğlum ne yapayım?
Hep Batuhan. Batuhan yapacağı iş bu kadar olur işte.
Hadi hadi. Hazır olun, bir şey hazır olun. Aa ben kılıç yapmadım lan. Ananı tüh.
Aa ben de yapmadım lan. Ben o zaman ama şeyimiz yok. Altın çıkarsa demirimiz yok.
O zaman önce demiri bulacağız.
Biraz onu dur bir şey yapayım ben dur. Demir var oğlum, demirimiz var.
Ben demir kılıç yapıyorum demir.
Kılıç yapmadık. Dur ben de ağaç kesim yapalım kılıç.
Buradaki crafting table'ı kim aldı?
Ben aldım.
İyi <laughs> sokun. Neredesiniz lan?
Ben craft şey envanter boşaltıyorum. Batuhan.
Hı.
Kardeşim bak sen şu mağara girişin var ya hani. Bizim yolumuzu kapatıyor.
Bir dakika.
Bizim yolumuzu kapatıyor, orayı kapat. Lütfen rica ediyoruz.
Ne mağarası girişim lan?
Mağaza girişi değil, mağara girişi. Bak Batuhan buradan geçemiyoruz.
Hayır mağarayı mağara mağara mağaza demedim
Mağaza giriş.
Buradan geçemiyoruz Batuhan'cığım.
ki.
Orayı kapat lütfen rica ediyoruz.
Tamam kanka oraya kapadım tamam.
Yoksa belediyeye dava açarız yani biliyorsun. Yara yersin. Sana kol gibi tıkarlar.
Sus dayak yiyeceğim şimdi ya. Sabahtan car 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 car.
Sen de yaramayacaksın şimdi konuş. Ve bu ağaca bir isim verelim ya.
Ay.
Ağaca bir isim verelim.
Çınar.
Avatar.
Avatar ne şey?
<laughs> Ay kutsal kutsal. Yok kutsal ne abi.
Ha kutsal ağaç aynen. Hani
Bok kustu.
Aynen kutsal.
Avatar'dakiler bağlanıyordu ya buna ben.
Aynen.
Biz ne bağlanacağız? O zaman yanımıza bir kemer alsak keşke.
Hayır. Bizim tek bağlanan şey Allah.
Allahu Ekber. Lan Ahmet çık önümden gerizekalı.
Oğlum birimiz öne için vurursunuz bak birbirinize.
Aynen salak Ahmet.
Sonra
Tek bir sıradan mı gidiyoruz?
Yok kazık ya.
oğlum ben aşağı doğru kazalım. Lan ikiniz girmeyin oraya oğlum, ikiniz girmeyin bak.
Herkes dalsın. Ahmet lan siktir lan. Herkes Veya dağılın dağılın dağılın.
Bekle Ahmet girme. Ya nasıl bulursun? Herkes bir noktadan aşağı kalsın direkt. Zaten buluşuruz ama.
27'deyim ben şu an.
Oha ne çok iniyor
Ben de 30'dayım. 30, 27, 26, 25, 24, 22.
Tam bu sabah
Lan aşağı düşmezsin salak.
mal. Katman kayası var.
Geri zekalı.
Katman kayası delemiyor.
Lan onu kıramazsın ki.
Oha sen ciddi misin?
Beyler ben sıfıra geldim, hiçbir şey yok burada.
Ya ne sikeyim seni.
Vallahi ben de geldim.
Vallahi yok.
Ben de diyor. Ahmet bak yanındayım.
O zaman etrafı gezin.
Hadi. Lan vurma.
O zaman etrafı gezin.
Ben, evet etraf kesin Ahmet.
Ya etrafı burada kesilmez. Mağara kaçta oluyor? Y kaçta oluyor? Dur bakayım internetten.
20'lerde 15 veya 20 arası oluyor.
O zaman çıkalım birazcık. Buradan biz sıfırdayız.
Oğlum Y 20 denk geldik ya salak.
Oha.
O 17 yap, 17 yap tamam.
Beyler benden 40.
Heh. Bugün böyle şeydeyim.
Hemen de bir şey değil.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yılmaz abilerle lokal
<laughs> Ne anlatayım oğlum ya, bugün böyle şey değil. Lokal mi?
Bakalım.
işte şey. <laughs>
Evet abi
Ne?
Bunda böyle komik bir an, neyse.
dinliyoruz, anlat. <laughs>
<laughs>
<laughs> Şimdi böyle Batuhan'la yürüyoruz. Yılbaşı tabii. Çam ağaçlarının orada fotoğraf çekinip geldik.
Her zaman olduğu gibi.
O zaman tabii genciz.
Hı.
Yolda birisi çevirdi, çakmak istedi.
Ben ne dedim?
Hatırlıyor musun lan Batuhan?
Hatırlıyorum.
Oğlum beni dün adam bir tanesi çevirdi. 3 dal sigara aldı gitti ama. İçim yanıyor.
Oha.
Hala içim yanıyor.
Ha benim de adam biri gitti. Bank bekliyordum ben. Ay bank demiş.
Bak be.
Otobüs,
<laughs> Bank bek.
<laughs>
Ama sen bank bekleme zahmet.
Hayatta bank beklemek lazım.
otobüs bekliyordum.
Hmm.
Bank bek.
Neyse. Neyse adam biri geldi dedi 1 liram var mı dedi. Abi dedim var da dedim.
Sana yok.
Kumuruz'a gideceğim. Dönüş param o bu dedim. Ha dedi eyvallah o zaman dedi. Dönüş parası <laughs> sıkıntı yok dedi. Dönüş paran yani falan dedi. <laughs>
Biz Semih'leyken Marvin Park'a gitmiştik. Sen Semih sanırım evet. Ya sen de. Adam biri geldi dedi nereye bir şeye gideceğim. Bir yere gideceğim dedi. Yol param yok dedi. Ben verdim.
Ha ben de vardım. Üçümüz de vardık.
Benden verdim. Aynen.
Gitti sigara aldı.
<laughs> Aynen. Pezevenk tövbe tövbe ya.
Ben inanmamıştım zaten tipine, dedim bu kesin sigara aldı.
Olsun ben iyi diye şey yaptım.
Siz iyilik yaptınız.
<laughs> Gitti. Param boşa gitti.
Oğlum ben kazıyorum kazıyorum.
Oğlum hiç bu. Bana demir.
Oğlum risk yok ya. Bence yüzeyde ararsak daha şanslı olurduk biliyor musun?
Bana
Oğlum bence mağara olan bir yere girelim.
size bir şey diyeyim ben daha bana da demirle çıkmadı.
Aynen ya. Ben yüzey olan bir yüzeye çıkıyorum, yüzeyde arayalım.
<laughs> Yüzey olan bir yere.
Gel.
Bir dakika pes etmeyin. Az daha devam edelim.
<laughs> Yuvarlak.
Az daha devam edelim sonra çıkarız. Az daha devam edelim sonra çıkarız.
3 tane 64 taş topladım lan.
Oğlum yok böyle zor bulunuyor. Bak kendi benim dediğim ne? Yüzeyde daha kolay bulunuyor.
Aha ben kömür buldum. Kömür.
Ben de yüzeye gideceğim abi ya. Ben öleyim.
Lan burası neresi lan?
Ben evin oradayım.
Oğlum ben nereye geldim? Kim düştü?
Al işte Ahmet.
İnternet gitti sana. Lan gece olmuş lan.
Of. Bulduğum mağaraya bak böyle.
Batu anlama Batu.
Böyle mağara.
Batu anlama Batu anlama.
<laughs> Böyle mağara.
Oğlum Ahmet nerede lan?
Ahmet düştü oğlum düştü.
Hala.
Allah çarpsın benim abi.
Gözüm ağrıyor.
Aşağı kazayım mı?
Gece olmuş lan.
Ha. Hangi kim arıyor lan?
Alo. Neredesin oğlum? Niye düştün oyuna? Tamam çabuk gel hadi.
<laughs> Hoparlör alsaydın. Oğlum bu arada başka oyuna çekecek miyiz mesela şey Zula çekeriz ya. Zula çeker miyiz?
Zula mı? Zula sarmıyor abi ya. Sarıyor da ya.
Abi sarar sarar.
İki maçtan sonra sıkıyor. Onun yerine Infection. Ha Batuhan bu arada Infection niye açılmıyormuş biliyor musun?
Ha,
Infection diyorum niye açılmıyormuş biliyor musun?
niye?
Oyun şeye girmiş. Oyun tadilata girmiş. Hepsi
Tam ben çektim ha aklıma geldi ha.
bütün serverlar kapanmış.
Beyler Zula oynamamı isterseniz alta yazarsınız yoruma. Zula oynayın falan.
Yani Zula CSGO falan CSGO'muz yok lan.
Bende CSGO var da Sinan'da yok. O ara aldığı zaman oynayacağız.
Hadi arıyor muyuz?
Sanki Ahmet'te var abi.
Ahmet biz duyuru yaptık sen yoktun kardeşim.
Hadi gelin oynayalım.
Ya Batuhan kill çekme.
Biz senin takımını yaptık oğlum.
Batuhan kill çekme oğlum ya. Yarak.
Tamam kanka özür dilerim. Tamam sondu.
Oğlum video sikiyorum.
Gelin arayalım.
Ne arayacağız lan?
Mağara.
Oğlum ne oldu buna ya?
FPS düşüyor.
Oğlum öyle değil, gel gel.
Ya oğlum niye dağılıyorsun? Mal mısın sen?
Oğlum aynı yerden mi kazacağız? Şu zombi kim öldürür? Ben öldürürüm.
Hayır neredesin sen? Kazma yok kazma. Hala mal kazacağız diyor ya.
Lan Batuhan.
Ağzına yumruğumu atayım.
Kafana ok soktum.
Ya oğlum beraber gideceğiz oğlum, bir yere kazacağız.
Kafana sok.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Oğlum önce açık bir mağara buldum. Aa bak kömür buldum. Kömür işe yarar.
Gelsene Ahmet, gelsene.
Ya Ahmet yaramıyız.
Dur.
Bak gidiyoruz, bizi bulamayacaksın daha.
Oğlum bu niye şey yapıyor ya? Beni durmadan şey moduna alıyor.
<laughs> Ya oğlum şu gerizekalı.
Sinan senin adın neydi lan?
Yarağım baş. Ama sen mal mısın? Ne yapıyorsun oğlum?
Bak Ahmet, ne yapıyorsun Ahmet?
Oğlum ne yapayım, gelme lazım.
İpi aldım tamam.
Sizi nasıl bulayım ben?
Oo Batu mağara.
Aha şş, Enderman gelin.
Ne demek lan?
O mağarada bir bok yok, su.
Dalalım mı endimi?
Mağara oğlum.
Enderman de alırız, gelin.
Mağara oğlum mağara mağara.
Batuhan bir yerde şeyi kur da ben kendime bir demir kılıç yapayım.
Bende var taş kılıç.
Beyler mağara. Beyler mağara var lan mağara var. Gelin dalalım. Gördünüz mü siz beni? Heh tamam.
Gördüm de ağzına şimdi hadi gidelim mağaraya ya. Mağaradan düştük.
Açık koyayım.
Aha zombi geliyor.
Meşaleniz var mı?
Zombi.
Bak ben de alıyorum, siz dalmayın bak bak dalmayın diyorum.
Beyler altın altın yok demirmiş.
Dalma diyorum.
Bir demir buldum.
Sök şu altını demiri.
Lan çok ben tam demir lazımdı biliyor musun?
Oğlum bir kişi önce olarak gitsin önden, tamam mı? Ön temizlesin yolu. Ben dedim buraya girmeyelim diye.
Ben demir kılıç yapayım işte, ben önce olarak giderim.
Al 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 tahta kılıç ananı satayım.
Beyler beni koruyun.
Demir kılıç diyorum, demir demir.
Beni koruyun. Beni koruyun da şey yapalım.
Kaç, creeper geliyor, kaçın.
Ananı sikeyim.
Lan bana vuruyorsun.
Kebe. Oo yarım kalp yarım kalp yarım kalp beyler koruyun koruyun.
Al al al.
Şu demir kılıç mı?
Koruyun yarım. Aa eyvallah eyvallah eyvallah.
Al al al. Ye, ye, ye. Tahta kılıç şey.
Eyvallah.
Taş kılıçtan tahta diyor.
Şuraya bir şey koysana, ben kendime demir kılıç yapayım.
Beyler ben öleceğim ya ben şurada 2 dakika pusayım.
Onu kaldırdım ki. Dur bekle, şundan bir ağaç keseyim.
Beyler ben şurada pustum da.
Nereye kaldırdın?
Beyler önden gidin ya beyler.
Gelin gelin Enderman gelin keselim gelin.
Beyler önden gidin ben kesemem.
Yani iki tane gelin gelin.
3 kalp var. Ah beyler. Oo bir sürü lan bir sürü enderman.
Nerede bu ibne? Nerede oğlum?
Onu lan nasıl öldürdü beni bu ya?
Beyler bir sürü enderman var bir sürü. Ah ben de öldüm.
Tamam siz gidin ben geliyorum.
Ben de öldüm ben de öldüm.
Ya oğlum.
Oğlum tek atıyor lan enderman zor değil yani.
Bana ışınlanabilirsiniz.
Sakın çığlık atmayın. Yok oğlum işlem yok.
Beyler ben mağaraya saklandım.
Öldürdüm bir bok çıkmadı ama neyse.
Ya Ahmet.
Bak yine mi düştün ya?
Gelecek bölüm ne yapalım?
Evet. Ne yapalım? Şey yapalım ya kanka, çiftlik ve tarlayı bir iyi sağlam yapalım.
Aynen çiftlik lazım bize. Koyun çiftliği mi açalım?
Baya
Önce koyun çiftliği mi açalım? Ahmet.
yok kanka şey yapalım lan. Tavuk yapalım, tavuk tavuk.
Tavuk. Aynen tavuk. Da tavuğu nereden bulacağız şimdi?
Hem onu yiyebiliriz.
Sabah olsun bir.
Evet bence de.
Uyumuyor. İbiş.
Hayır.
Beyler videonu beğenip abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Bakın.
Bu videoda madene indik ve daha çeşitli şeyler yaptık. Biraz yemek kazandık. Diğer videomuzda çiftlik yapmayı planlıyoruz. Çiftlik ve tarlaya biraz önem vereceğiz. Tavuk çiftliği açacağız. İnek toplayacağız. Daha bir sürü nice şeyler yapacağız. Ama bu videonun burada sonuna gelelim artık. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Değil mi Batuhan? Hoşçakalsınlar.
Aynen. Hoş, hoş ve çakal.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bu arada Batuhan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni bir kanalı var. DT Oyun Pusulası adında bir kanalı var. Aşağı linkini bırakırım. Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ahmet'inki de burada Instagram hesabı ama Ahmet az önce oyundan düştü. O yüzden bu video sonuna katılamıyor kendisi. Batuhan şimdi video hazırlıkları yapıyor kendisi için. O da yakında videolara başlayacak.
Aynen. Ben Zula yoğunlukla çekeceğim.
Neyse arkadaşlar. Evet. Zula yoğunluğu. Ya biz böyle online oyunlara önem vereceğiz işte.
Aynen. Aynen online.
Arkadaşlar burada facecam kullanmıyorum çünkü biz daha önce birkaç haftada video çekiyoruz. Hepsi çöp oldu videoların. Benim de artık moralim bozuldu bu facecam konusunda. Yani artık uğraşmak istemiyorum facecam'le. Bir süre facecam'siz video atacağım. Böyle yani. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.